Safranbolu mutfağından kaburgalı kara lahana sarması. 2 bağ kara lahana, yarım kilo kaburga, 2 yemek kaşığı domates salçası, 3 adet soğan, 1 çay bardağı sıvı yağ, 3 çay kaşığı kimyon, 2 su bardağı mısır bulguru, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 bardak su. Ekmeği için 5 su bardağı un, 1 paket yaş maya, aldığı kadar su. Çayımızı bitirelim, ellerimizi yıkayalım, sonra başlayalım. Başlayalım. <laughs> bu böyle yenir, ben bunu yerim. Püf noktası tırın yaptık. Mis koktu, lütfen Volkan ya icat etsinler, bir şey yapsınlar, koku geçsin. Ay ben seni yerim. Çiçeğim sütlerimi dağıtıp geliyorum. Ayy! kaçar Kaçarım. <laughs> Pişirme şeklinden evet. dolayı beyaz kalıyor. Çok özel bir baklava tarifi geliyor. Sarımsaklı çorba yapacağız. Hastalık kol geziyor biliyorsunuz. Çocuklarınıza mutlaka yedirin. Kıvamı muhteşem oldu. Niye, sen ne olur? E, sen benimle çalışsana <laughs> ya. Afiyet <Ya, gülüyor> şeker olsun. Murselin mutfağı başlıyor. İlk yemeğimiz kaburga, kabul. Bir de yanında özel bir ekmeği var. Onu evet. da yapacağız tabii Mayalan ki. burada. Nasıl bir iş bölümü yapalım? Ne yapalım? Ön ee, Ekmeğimi ah. önce dolmasını mı yapalım? Önce lahanamızı hazırlayalım. Lahanamız haşlanırken de ekmeğimizi yiyoruz. Tamam. Lahanamızı ben kısmen hazırladım. Baksana Çok. ne kadar evet. güzel. Çok harika. Ya ben. Ee, bir şey diyeceğim. Şimdi bana bunu birisi hediye etmişti. İçine fındık doldurmuştu. Ama kim adını hatırlamıyorum. Bir sürü şeyim var o şekilde. Ben çok, çok. istiyorum ki Facebook, Instagram nereden olursa olsun bana bunu kim hediye etmişti desin ki Nursel ben şu ilden suyum. Lütfen ben de onu hatırlayayım. Çok hediyem var bu şekilde ve şu anda çok üzgünüm hatırlayamadığım için. Çok, çok teşekkür evet. Ben suyunu koyarken sen istersen başla. Ha ben şunları bir yerleştireyim. Sen ona başlamışken ortada kalmasın. Sarma işleminiz rahat olsun diye daha böyle tek seferde sarabileceğim hani şu boyutta. Evet. Elime daha kolay gelebilecek şekilde. Ama bunları da atmak istemiyorlarsa bundan da hani çorba. E, tabii ki minik minik doğrayıp çok güzel lahana çorbası. Evet. bizim yöremizde de meşhurdur barbunyalı, mısırlı, mısır yarmasıyla yapılan. Ne yani. kadar hızlısın ya? Bunu atmadık. Gördüğünüz gibi akşam çorba yapacağız, etibe. Hatta evet. akşam bununla çorba yapalım. Harika ben çorba. Ben hemen onu. arada evet. bir çorba yaparım bununla. Ben haşlama işini devralayım. Ben de o zaman hamurumuzu devralayım. Sana hamur için ben hemen bak emaye kaplarımı çıkarayım. <laughs> Zaten bizim orada çok var. Emaye kap evet, mı? Evet biz ya. de çok severiz. Annem hatta, hatta çoğu yemeğinde halen yapar, kullanır. Ya bizde de ekip olarak böyle çok zevkli bir ekibiz biz. Programı yapmaya karar verdiğimde bütün arkadaşlarımdan topladım. Herkesin parmağı var. Müthiş bir emek var bu evde. Öyle söyleyeyim. Çok zevkli insanlar bir araya geldi. Onu da belirteyim. Bizim dolmamızın yanına şöyle bir ekmek olacak. Hı hı. Bununla beş, beş su bardağı diyeyim ben. Yetecek. Ben biraz batırdım. Bakar mısınız? <laughs> evet. Bak. Ben çok seviyorum. <gülüyor> <bunu>. <gülüyor> çok güzelmiş hanım. O kadar sizi yansıtıyor ki. Evet. Sıcacık, Teşekkür. Açık büyük böyle. Teşekkür ederim. Harika evet. bir. Ben biraz ılak, ılık su alacağım. Şimdi bir de maya istiyorum Nurcan'cığım senden. Islak mı, kuru mu, nasıl maya istiyorsun? Yaş, yaş maya. Ne farkı var? Çok hakim misin hamur işlerine? Evet, şimdi kuru maya da hani poğaçalarda, açmalarda kuru mayayı biraz e, bir tatlı kaşığı kadar yemek, e, şekerle ıslatırsak Biraz da onu sıcak suda kabartıyoruz. hı. kabartıyoruz. Yani o kabardan maya daha güzel kabarıyor. Yani e, çok özür dilerim, Yaş maya ekmeklerde evet. daha iyi. Evet, ekmek ama doğru anladım. Ne kadar bir tuz? Bir tatlı kaşığı kadar. Bir tatlı kaşığı. Ha, bak, görüntüye bak, değil mi? Birazdan bu muhteşem bir ekmek tuz olacak. Muhtuk bir ekmek olacak, doğmamızda yiyeceğiz. Lahana'ya yalnız tuz ekleyelim. Çünkü tuz eklediğimiz zaman çoğu bayan tuzsuz açlıyor, rengi koyu yeşil oluyor. Tuz eklediğimiz zaman rengi açık yeşil olur ve piştiği zamanda da çok güzel bir renk alır. Püf noktası yaptık. Bu kadar iyi mi? İyi. Çok. Çok. Az. Böyle çek attım. Evet. Tik attım. Tink. Püf noktası. Soğuk su koyuyorum. Evet soğuk suya lahanalarımızı şoklayacağız. Daha yeşil olması için. Ne kadar e, diyelim lahanaya? İki bağ... İki bağ. Aldım evet. ben. Doğru i̇ki mu? Kal. Kalabalık bir aileysek üç bağ. Yani ee, çok iki kişilik bir aileye zaten iki iki bağ yeterlidir. Onlar böyle pazarda hazır satılıyor da markette de evet. bağ olarak satılıyor. Evet. İki bağ e, yeterlidir. Lahana kara lahanaya evet. ihtiyacınız var. Kara lahana dolmamızın yanında ekmeğini yapıyoruz aynı anda. Ben evet. başlıyorum. İkiye Annem mi İkiye evet, mi i̇ki mi böleyim mi? böleyim? Evet böleyim. Sanki anca gibi. Tamam. kapak örtüp bırakacağız. Bir yarım saat 40 dakika. E ıslak bez mi istersin? Yok hayır hayır. Yani Aşağı. hava almasın. Sıcağıyla böyle kabaracak bu. Fos fos olacak. İyi mi bu? İyidir. Şöyle kaloriferin üstüne vereyim mi? Evet. Al evet. Bir tane mi? Evet iki İyi tane. Mi? İyidir. Kaburgamızın altına da soğan kavuracağız. Soğan ve salça kavuracağız. Şöyle çöp için Geliyorum sana. Kası alabilirim? Tavayı alabilirim Yusufcim ben. Şimdi de içini hazırlıyoruz. Bunun içi öyle herhangi bir iç değil. Ee, en önemlisi mısır buğdayı, bulguru. Bulguru evet. <laughs> mısır bulguru kullanacağız. Evet. Mısır bulgurumuzu soğan ve baharatlarla kavuracağız. <laughs> İçini iri mi istiyoruz? Çok iri olmasın çünkü bulgurumuz çok böyle iri bir bulgur değil. Hı hı. Ee, i̇çinde sırıtmasın soğanlarımız. Hani hep derler ya malzeme hep aynı orantıda olmalı. İşimiz olmayacak. Bu aletler de hayat kurtarıyor. Hayat kurtarıcı. Gözümüz yaşarmıyor artık. Evet. Evet kavurmaya başlıyoruz. Evet. alıyorum. Dolmamızın alt, alt döşemesi için hazırlayacağız bunu da. Yağını koyuyorum. Evet. Şimdi biz e, dolmamızın tenceresini hazırlıyoruz. Altına evet, kaburga koyacağız. koyacağız. Ben bunu yapamıyorum. Gerçekten. Çevire, çevire. Yapamıyorum. Ama elde de Tahtadaki gibi ince olmuyor. Bak daha evet. iri yapıyoruz evet. mesela şu an. Ama bizde zaten şimdi bu zaten soğanların üstte gözükmesi gerekiyor. Etin üstünde kalacak bu kaburga etinin. Hı. Hmm. Ha ters çevireceğiz. Tabii şimdi. ters çevireceğiz. Yani bunlar gözükecek Aha. orada salçalı sosla birlikte. Umarım beğenirsin <laughs> aldığım kaburgayı. Zaten e, kaburga hani çok iri olduğu için artık genelde biz biz kaburga diyoruz. Hani pirzola demiyoruz. Pirizola, evet. evet Ama normalde pirzola dövdürmedin. Evet, dövdürmedin. Ee, Böyle aldık aklınızda evet. olsun. Şimdi bunun alt sırasına e, gelecek kadar koyacağız biz. Yarım kilo yeterlidir bunun için zaten. O sonra da salça ekleyeceğiz. Şimdi orada şöyle. Ha evet. oraya da aldım. Evet. Aa bak evet, bolmuş. Fazla geldi gözüne. Evet, evet. Fazla geldi. Çünkü İstanbul'da hani bunu herkes bulamıyor normal yemek ev yani aldığımız salçalarda iki yemek kaşığı ama bir antep salçasıysa bir yemek kaşığı yeterli. Hı hı. Bu için hazırlı bu ana tenceremiz ters çevireceğiz yemeğimizi. Ben de bir yandan onu yapayım. Şimdi baharat ekleyeceğiz. Ne istiyorsun? Nane'miz, karabiber'imiz. Pul biberimiz. Buyur. Şunu da alabilirsin. Tamam. Nane, pul biber. Bir, Bir tatlı kaşığı. Bilelim. Pul biberim. Bu da Antep. Acı mı? <laughs> Çok değil. Bir tatlı kaşığı da ondan. Biraz karabiber. Şöyle. Karabiberimi çekiyorum bunu biraz, yine bunu da e, sıcak su ekleyeceğim. Aynı malzeme birbirine karışsın tamamen diye. Ağzının siyah dışına şu anda ekmek basmak istedim. <laughs> şu anda bak o kadar güzel oldu ki. Ve ben sadece buna biraz e, kimyon istiyorum. Yeterlidir. Kimyon, ya ben tadını çok seviyorum ayrı de yemeklerde Çok. et yemeklerinde acayip hazmı kolaylaştıran evet. bir şey. Şimdi ona iki su bardağı kadar mısır bulgurumuzu da ekleyeceğiz. Safranbolda bunu mısırı fırınlıyorlar önce büyük taş fırınları var ekmek yapılan. Bu mısır ununun bir büyüğü mü? Mısır ununun büyüğünün bir büyüğü bu. Ha, yani, mısır ununun evet, büyüğünün büyüğü. Evet. Ha. O yüzden mısır bulguru diyoruz. Çünkü tanelere bakıldığında Aynen. zaten bulgur gibi olduğu Aynen. için Ve, e, içimiz kavruldu. Çok Tuzu... çok kavurmadın. Çok az zaten evet. kendisi dili bir malzeme. Tuzunu ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar tuz. Çünkü Antep salçalarında Tuz bol miktarda var ve bu iri tuz. Aynen. Şimdi bir su bardağı kadar suyunu ekliyoruz. Normal tuzum da var bu arada. Tamam yeterli. Çok <laughs> az. Ya çok güzel oldu. <laughs> bu böyle yenir. ben bunu yerim. Ha? Şey Pişse e, yerim yani. Karadenizlerin mığlaması bu da baharatlı mığlama gibi olacak. Ona benziydi. <laughs> Altını kapatıyorum. Bu beş dakika dinlenecek. Tamam. Su iyice çekecek. şu hiç dövülmemiş pirzolamızı hı hı. E, şu şekilde. Yani alt kısım şöyle boş kalmayacak evet. kadar. Evet. Tencerenizin boyuna göre değişecek bir şey bu. Evet. ki et doldurmanız gerekmiyor. Herhalde yarım kilo pirzola yarım, yet, yeterlidir. Anca evet, yeterlidir. Bu etin yağını saldı salacak, alt malzeme etlerin üstüne gelecek çünkü bunu ters çevirdiğimizde o görüntü... O, o, çok ciddi söylüyorum böyle bir şey yapmadım muhteşem bir yaparken yani mis koktu lütfen Volkan ya icat etsinler, bir şey yapsınlar koku geçsin insanlara böyle kafayı yedik hepimiz muhteşem bir iç yaptık evet. ve şu... Beni bitirdi, o birazdan yağını salacak, evet. aman Allah'ım kara lahanaya geçecek falan da filan da filan biz de yiyeceğiz. Farm, e, farm. Saralım artık. Evet saralım. Hadi. Ben yine de sana şöyle azıcık alacağım. Evet. Lahanalarımız tuz eklediğimiz için rengi gayet yeşil gayet ve çok güzel, güzel. diri. Aynen. İkinci sıramız. 3 olabilir ama çok fazla üst üste gelmemesi için 4-5 sıra yapmayın. Tencereyi doldurmasınlar yap yapacak olanlar. Yok zaten şey, iki pazımız vardı. 2 demet, 2 bağ. Yerli. Dolmayı bu şekil, yaprağı bu şekil değil de şu şekil. Evet evet, evet sonradan yani gördüm ama. Yani şu şekil sarılacak Ne olur yaprağı. ki öbür türlü sarsak? O damarlı yeri tam ortada geliyor. Dolmanın görüntüsünü de bozuyor. Ve Sarımı daha kolay bakın şu şekil atıp hani bunu böyle çevirmek ben böyle bir iç yemedim şu şekil yapıp ve dolmayı dizerken hmm. e, şu e, bitir yani biten yerin alta gelmesi gerekiyor şöyle evet, açılmasın hı. diye açılmasın diye ve sıkı sıkı dizdikten sonra muhakkak şunu yapsınlar göstereyim. Tabak, tabak kapatacağız. Tabak koyacağız ama bu e, arada boşluk kalmayacak. Bütün malzeme oturuyor. Çok az tuz ekleyip şöyle yani lahanaya da çünkü tuz koyduk. Çok az tat verecek kadar tuzumuzu ekledik. Tabak ben sana onu evet, Suyumuzu ilave edip de koysak daha iyi olur. Hamurumuzu alıyorum. Evet. Bunun yanında evet. olmazsa olmaz ekmeğin var. Ben hazırım diyor. Bak, Hepsi <laughs> <laughs> istiyorum bu. Ne çok büyük ne çok küçük. Yağlıyor muyum? Hayır. Muyum? Şimdi 10 size o kadar güzel bir formülünü vereceğim ki ben size. Şimdi hamurumuzu böyle tezgahımıza aldık. Şöyle. O eee ayırdığımız e, lahanalarımız vardı. Ondan istiyorum ben sizden şimdi. Çok merak <laughs> ettim neresine koyacağımı çok merak <laughs> ettim şu anda. O lahanaları tepsimize dizeceğiz. Bu şekil. Altına, <laughs> hayatımda ilk defa böyle bir şey yapıyorum şu anda. Ben şu an çok şaşırıyorum. Şimdi, ne olacak bu ekmek? Şimdi bu lahanaları bu şekilde açık yani sırtı alta gelecek şekilde dizdik tepsimizi. Şimdi bu hamurumuzu alt üstü açtık burada. Şöyle koyuyorum. Allahım böyle bir bu görüntü var mı ya? yine o beyaz bezimizi üstüne örtüp aynı gene peteğin orada bir 40 dakika şişecek bu böyle kabaracak bekleteceğiz. Evet, bekleteceğiz. 40 dakika, yani biraz yani daha el mayası. Evet, yani bir yarım saat yeter. Yani öyle şiştiği zaman zaten dolmamız da kaynadı. Şöyle. Kapatıyorum, götürüyorum. Aynen yerine götürelim, orada bizi beklesin.